Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok severek izlediğimiz Adolescence dizisi üzerinden birazcık analiz yapacağız, beraber yorum yapacağız bir psikoloji mezunu olarak. Özellikle ben üçüncü bölüme bayıldım. Oyuncuların profesyonelliği, orada verilmek istenilen mesajlar ve küçük detaylar benim çok ilgimi çekti ve bunun üzerine konuşmak istedim. Biliyoruz ki bu dizi, yani Ergenlik adındaki bu dizi birçok ülkede çok fazla ses getirdi ve çok sevildi. Ebeveynlerin çocuklarıyla beraber izlediği bir diziye dönüştü. yetmiş bir ülkede listelerde birinci numarayı aldı. Yani ilk sıralarda izlendi. Bu kadar ses getirdi. Ben ayrıca psikiyatristlerin, işte psikologların, uzman psikologların hepsinin yorumlarını inceledim. Hani en azından bir fikir edinmeye çalıştım. Ve bununla beraber sadece kendi fikirlerimi üçüncü bölüm üzerinden size aktarmak istiyorum. Bu diziyi ben isterdim ki bütüncül bir şekilde ele alalım ama o kadar bir büyük bir hazırlık gerekiyor ki. Çünkü gerçekten film hani çok uzun bir uğraşlar sonucu, hatta biliyorsunuz tek çekimle çekilmiş bir dizi. Yani müthiş bir oyunculuk performansı gerektiriyor. Hani hiç kimsenin hata yapmaması gerekiyor. Jamie'nin babasını oynayan oyuncu aslında aynı zamanda dizinin yaratıcısı ve gazetelerde bir okulda bir çocuğun kendi yaşıtını bıçakladığını okuyor ve bundan çok etkileniyor ve analizlere baktığında kendi ülkesinde de çok fazla böyle çocuk cinayetleri, çocuk katilleri olduğunu görüyor ve bundan esinlenerek bu diziyi yaratıyor. Ve dizinin ana konusu Jamie isimli bir on üç yaşındaki çocuğun kendi yaşındaki okuldaki kız çocuğunu öldürmesini konu alıyor ve bu olay etrafında tüm detaylar, tüm verilmek istenilen mesaj dönüyor. Ben dizinin üçüncü bölümünden çok etkilendim. Özellikle bir psikoloji mezunu olarak o Bronnie'nin oradaki sergilediği soğukkanlı duruşu ama aslında ne kadar etkilendiği, oradaki çocuğun üste çıkma, manipüle etme hareketleri, bağırması, şiddet eğilimi beni çok etkiledi. Oyunculuklar bence çok müthişti. O yüzden ben üçüncü bölüm üzerine daha çok konuşacağım ve onu beraber analizini yapacağız. Şimdi baştan başlamak gerekirse üçüncü bölüm hakkında ben çok fazla yorum yahut görüşleri inceledim. Ve çoğu insan birazcık çocuğun, o oyuncunun belki masumiyetinden, o yansıtmasından birazcık masum bir görünüş verdiği için o sohbetin biliyorsunuz en sonunda beni seviyor musun, hani beni benden hoşlandın mı tarzında soru soruyor. Psikolog da orada hala da soğukkanlılığını koruyor ve ben burada sadece işimi yapmak için geldim buraya, buradayım tarzında profesyonel bir cevap veriyor. Oraya birazcık soğukkanlı, soğukkanlılıkla cevap vermiş, işte en azından o çocuk bir sarılmayı hak ediyordu vesaire gibi yorumlara denk geldim. O yüzden burayı ben aydınlatmak istiyorum. Arkadaşlar, bu bir adli psikolog. Yani maalesef artık sosyal medyanın çok fazla işte yönlendirmesiyle mi diyeyim, o popüler kültürün, psikolojinin getirdiği nokta sadece kadın ve erkek ilişkileri üzerinden çıkarım yapan bir bilim dalı haline geldi. Ama aslında öyle değil.
Bizim yani psikoloji çok çok fazla bir dalları var. Mesela işte dediğimiz gibi adli psikoloji var, eğitim psikolojisi var, siyasal psikoloji var, klinik psikoloji var, örgüt psikolojisi var. Ondan sonra nöropsikoloji var ve birçok bunların ekolleri var, kullanılan yöntemler, farklılıklar hepsi hiç birbirine benzemeyen yerleri de kapladığı oluyor. Gördüğüm bu adli psikologumuz odaya girerken Jamie'ye hem sıcak çikolata hem de turşu ve peyniri olan yanılmıyorsam bir sandviç veriyor. Bunun amacı da şu, normalde Jamie sandviç sevmiyor. Psikolog şunu ölçmeye çalışıyor işte aslında sanığın işte Jamie'nin sevmediği durumlarda bunu özgürce ifade edebiliyor mu? İşte ben bunu sevmiyorum ve bunu yemeyeceğim tarzında davranışta bulunabiliyor mu? Yahut böyle şeyler genelde içine atıp bunu bastırıyor mu? Ve Jamie bir ısırık alıyor. Hani sevmediğini dile getirse de turşuyu, yani sandviçten bir ısırık alıyor. Bu da onun uzun zamandır aslında birçok şey içinde biriken bir şeylerin bastırdığı anlamına geliyor. Bence ben en azından böyle yorumladım. Benim ilgimi çeken şey Jamie'nin babasını ne kadar e, idollaştırdığını görmekte. Çünkü yanında olarak da onu seçti ve suçunu itiraf ederken de babasına bunu itiraf etti, konuştu ve mesela ne işte mağdurun ailesinden yahut kendi annesinden özür dilediğini görüyoruz. Sadece babasından özür dilediğini görüyoruz. Bu da işte babamı hüsrana uğrattım vesaire gibi. Aslında içten içe babasının onu ne kadar yanlış yönlendirdiğini, resim çizmeyi sevmesine rağmen zorla futbola yahut başka spora götürdüğünü ve bir şeyleri başaramadığında da görmemezlikten geldiğini bile bile yine de babayı işte idolleştirdiğini görüyoruz. Hatta babasındaki o öfke patlamalarını çocuk devraldığını görüyoruz. Çünkü ailesinde babasından bahsederken zaman zaman öfke patlamaları yaşadığını söylüyor. Ama diyor yine de iyi bir insan, o iyi bir insan diye defalarca dile getiriyor. Kendisinden de ön plana koyup babasını savunuyor. Maalesef babası da işte filmin sonunda görüyoruz. Benim babam bana şiddet uygulardı fiziksel ve ben çocuğuma bunu yapmadım ama çocuğum yine böyle bir yetişti, böyle bir katile dönüştü diye ağladığı sahneler de var. Bu da aslında sadece çocukları işte istediklerini almak yahut onları dövmemek, sadece onların gelişimi işte her şey için yeterli olacağını sanılan yanlış ebeveyn algısından kaynaklanıyor. Çünkü bence çocuğun en önemli büyümesindeki unsurlardan biri görülmek. Çocuklar görülmeyi isterler. Her insan görülmeyi ister. Ve dizide aileyi suçlayan çok insan olmuş. Ben bunu çok yerde gördüm ve okudum. Elbette aile içinde garip bir şekilde bir iletişim kopukluğunu görüyoruz. Aile bireyleri birbirleriyle konuşamıyorlar, diyalog kuramıyorlar, bir fikri tartışıp bir sonuca varamıyorlar. Görülmüyorlar da çoğu zaman. Çoğu zaman işte benim babam böyle yapmamıştı, ben bunu yaptım ona tarzında bir avunçları görüyoruz. Ama aslında aile maalesef ki tipik İletişimin olmadığı bir yapıya sahip. İşte çocukların görülmediği, Jamie'nin mesela resim çizmeyi sevmesi halinde bile babası onu zorla spor aktivitelerine götürmesi yahut şiddet uygulamadığı için iyi baba bir ismini hak ettiğini düşünmesi gibi yerleri görüyoruz. E, ve özellikle Jamie'nin kadınlara olan yanlış bakışları, ha, babasının aslında o öfke patlamalarını devraldığı ve birçok yerde babası gibi davrandığı, annesi, annesiyle hiç iletişimin olmadığını bile fark ediyoruz. Hiçbir yerde neredeyse annesiyle konuşmuyor, özür bile dilemiyor, sarılmıyor yahut başka bir iletişimleri olduğunu, ya anne çok pasif bir rolde kalmış. Katie'yi neden öldürdüğü konusuna gelmeden önce şunun farkına varıyoruz. Aslında o içten içe istenilmeyen, işte çirkin çocuk olduğuna inanıyor. Ve Katie'nin de aslında onun tipi olmadığını, yani onun hoşlanabileceği türden bir kız olmadığını söylüyor. Ama işte o bir çıplak fotoğrafını bir arkadaşını yolluyor. O da okulda herkese e, dağıtıyor, fotoğrafı yayılıyor. Ondan sonra kız kötü bir duruma düşüyor. Ondan sonra diyor ki ben onu kötü bir zamanında benimle çıkması için ona bir teklif ettim. Yani onu acizken kendime eşit gördüm diyor. Yani normalde o benim çıkabileceğim, işte date dedikleri, işte sevgilim olarak görebileceğim ya da hoşlanabileceğim türden bir kız değil. Ama onun en aciz anında, en böyle duygusal anlamda kötü bir döneminde, işte herkes onunla dalga geçerken ben bunu bir fırsat olarak bildim diyemiyor tabii ki. Yani buna getiriyor ve ona çıkma teklifi ettim diyor. Bu çok göze çarpan ve çok çok ilginç bir detay bence. Çünkü normalde o kızla onun işi olmaz. İşte onu düz göğüslü diye adlandırıyor. İşte aslında benim hoşlanacağım dediğim tipler diyor farklı diyor ve çok ilginç bir nokta daha var. Bunu söylerken karşısındaki bir kadın, yani adli psikolog ve alınmazsam diye ekliyor. Yani sen bir psikologsun, belki yetişkinsin, belki profesyonel meslek sahibisin ama yine de benim dediğim o kadınların e, kategorisine giriyorsun. Yani hoşlanacağım türden yahut bizim hoşlanacağımız, hoşlanabileceğimiz türden bir kadın değilsin. Hani meslek sahibi de olsan, işte yetişkin de olsan. O yüzden de üzerine alınmazsan düz göğüslüğü de alınma diyerek bunu böyle bir çok ilginç bir şekilde psikoloğa da söyleyerek geçiyor. Yani değdir, değdirerek geçiyor alınma diye. Özellikle şu detay ilgimi çekti. İşte Jamie bir şeyleri itiraf etmeye başlarken oradaki ışıklar değişiyor. Yani bulutların sanki yeri değişiyormuş gibi böyle bir gölgeleme tekniği, yağmur sesleri, yıldırım sesleri, Jamie'nin nefes alma sesi gibi böyle sesler çok profesyonel şekilde işlenmiş gerçekten. Bizzat orada oturuyormuş, sanki onların arasındaymışsınız gibi bir hava yaratıyor. Ve yine bir çok üzüldüğüm noktalardan biri, burada psikologların yaptığı işin ne kadar zor olduğunu çok güzel bir şekilde göstermişler. Çünkü orada Jamie'nin kışkırtmalarına Cevap vermeden soğukkanlılığını koruyarak hem onun fikirlerinden etkilendiği halde hala da profesyonelce bir duruş sergilemek ve bu değerlendirmeyi devam ettirmek bence çok takdire şayan bir davranıştı ve oyuncu da müthiş bir performans sergilemiş. Ve burada yine bir tane detay benim ilgimi çekti. Güvenlik görevlisi ve çocuğu bırakıp odadan çıktığında bile psikolog, yani Brownie odadan çıktığında bile bence kendini güvende hissetmiyordu. Şimdi şu yeri hatırlayalım. Jamie dedi ki ben ben Katie'yi öldürdüm ama ona tecavüz etmedim dedi. Bunu defalarca dile getirdi. Yani bir şekilde hala empati yoksunu olarak ne yaptığının farkında değil yahut farkında olsa bile bir suçluluk hissetmiyor. O yüzden diyor ki ben öldürdüm ama tecavüz etmedim. Bunun birçok erkek yapabilirdi. Ben yapabilirdim. Birçoğu insan bunu tercih ederdi ama ben bunu yapmadım. Kıza dokunmadım diyor. Ve o sanki bu öldürmesini meşru görüyormuş gibi böyle bir algı yaratmaya çalışıyor. Aynı şekilde bu dışarıdaki güvenlik görevlisi de belki e, psikoloğu rahatsız e, edercesine birazcık taciz etmeye çalışıyor gibi geldi. Çünkü ondan bir üst sosyal sınıfa ait meslek sahibi bir kadın ve hala da onun üzerinde böyle bir kontrol kurma çabası vardı. Mesela işte beden dili hakkında bir kitap okuyorum. Hani bu tavsiye, ben bunu biliyorum, hani tavsiye ihtiyacın var mı tarzında şey vardı. Yani aslında Jamie ile o güvenlik görevlisinin bir paralel yerde olduğunu ben düşündüm. Jamie belki kızı öldürdü ama ona tecavüz etmedi. Onun biraz daha böyle yönlendirilmiş, daha dizginlenmiş şekli güvenlik görevlisinde vardı. Belki o psikoloğu şey yapmıyor, yani öldürmüyor ama sanki ona onu rahatsız edecek şekilde davranıyor. E, taciz, taciz etmeye çalışıyor, bir şeyler konuşmaya bir kontrol çabası e, var orada gördüğümüz gibi. Bu noktada kadın ne içeride işte katil çocukla olan alanda kendini güvende hissediyor ne de dışarıda güvende hissediyor. Burada da verilmek istenilen mesaj bence kadınların çoğu zaman kendini güvende hissetmemesi, erkeklerin birazcık kadınlara yönelik hani meslek sahibi olsun ister ister kendiyle eşit olsun, bazen böyle kontrol etme çabası ve yanlış e, algıları üzerinden bir mesaj verilmeye çalışılmış bence e, güvenlik görevlisi aracılığıyla. Yani dizi üzerinden yorum yapanlara bakarken Jordan Peterson'ın yorumlarına denk geldim. Biliyoruz ki Jordan Peterson hem eleştirel anlamda hem de çok sevilen bir dünyaca ünlü bir psikolog. Yıllarca Harvard'da eğitim vermiş. E, katıldığım fikirleri de var, katılmadığım fikirleri de var. Ama merak edip dizi üzerinden yorumlarını dinledim. Jordan Peterson diyor ki işte masküleniteyi biz her zaman bütüncül olarak kötü olarak böyle bir nitelendirdik ve yıllarca bunu söyledik maalesef ki. Yani iyisi ve kötüsünü ayırt etmedik. Aslında erkeklerin öz disiplinle, gelişimle, sabırla beraber bu masküleniteyi çok güzel bir şekilde ifade edebileceklerken biz her zaman bunu kötü, toksik gibi böyle kelimelerle etiketleyerek yanlış yöne doğru ittik diyor. Bunun da neticesinde maalesef günümüzde Andrew Tate İşte böyle sosyal medyada görüyoruz. Erkek sen şöyle yap, erkek böyle yapmalı, erkek şöyle yapmalı tarzında böyle bir öneriler yapan, acayip bir şekilde kendini aslında suçlu, yani birçok ülkede suçlu olduğunu biliyoruz o şahsın. Ve böyle kendini kontrol eden, böyle güçlü denilen böyle garip bir karakterde görüyoruz adamı. Yani bunun gibi insanlar türedi diyor. Bu insanları biz türettik diyor. Çünkü biz hep bunu yanlış yönden anlattık çocuklara, işte insanlara, işte maskülenite kötüdür gibi. Ve maalesef ki artık günümüzde böyle insanlar çok türedi ve bunları ilham alarak, esinleyerek bunlar gibi olmaya çalışan çocuklarda da büyüyünce böyle bir özellikler geliştirdi diyor. Tabii ki diyor, şimdi düşünseniz diyor, bir kuzu olmaktansa, yani bir pasif bir kuzu olmaktansa canavar olmak insana daha tatmin edici gelebilir. O yüzden de diyor maalesef çocuklarımızı bu şekilde kaybettik. Yani psikolojik, duygusal, ruhsal anlamda diyor. Ve böyle bir fikir beyan etmiş. Hani bu fikir doğru mu yanlış mı tabii ki size de sizin de yorumlarınızı almak isterim. Ama en azından e, dizi bu mesajı net olarak vermiş. Yani bu sosyal medyadaki insanların görüşleri, bu fikirleri empoze etmeye çalışmaları, bunun bir kontrolünün olmaması, erkek kadın ilişkileri, erkeklerin erkeklikten anladığı yahut kadınların kadınlıktan anladığı, bunun bir uzmanlık alanı olmaksızın her insanın konuşabiliyor olması, bunlara da çok güzel bir şekilde dizinin değindiğini düşünüyorum. Vurgulanan şu, aslında bir çocuğun maalesef ki günümüzde de çok fazla buna denk geliyoruz. Bir çocuğun katile dönüşmesi için sadece ailesi sebep olmuyor. Ben yakınlarda Erich Fromm'un İnsan Yıkıcılığın Kökenleri adlı bir kitabını bitirdim. Bunun üzerine de video yapmayı düşünüyorum. Burada işte insanın doğasında mı kötülük var yahut sonradan mı bu gelişiyor konusu üzerine kafa yoruyor. Freud, Lawrence gibi bilim insanlarını eleştirerek kendi fikirlerini ortaya koyuyor ve dizide de aynı şekilde bunu görüyoruz. Dizide de aslında çocuğun katil olabilmesi için o atmosferi sadece aile yaratmıyor. Toplum yaratıyor. Yani toplum aslında burada zehirli, yani sadistik özellikler taşıyor toplum tek başına. Sosyal medya, burada işte çocukları kontrol edemiyorlar. Neler yaptığını, neler izlediğini, neler paylaştığını, kim kime zorbalık yaptığını, kim neyi birbirine yaydığını bilemiyorlar. Ve çocukların yanlış yönlendirmesi, okuldaki zorbalıklar, yanlış işte eğitimin eksikliğiyle beraber gelen o oturmuş kalıplar ve maalesef bu sosyal altyapı ve hepsi hepsi birleşince maalesef ki tekrar dediğim gibi çocuk katilleri ortaya çıkartacak atmosferi, koşulları yerine getiriyor. Yani tek burada aile sebep değil, ailenin yanında gelen birçok daha nedenler, sebepler var. En sonunda Bronny'nin o ısırık alınan sandviçten tiksindiğini görüyoruz. Bence birazcık bu Jamie'ye üzülmesinden de kaynaklanıyor. Yani aslında Onun nasıl da böyle bir küçücük bir çocuğun, hatta toplum tarafından masum ve zeki olarak adlandırılan bir çocuğun bu hale geldiği, bu hale gelmesi için buna neden olan faktörler, bir çocukta nasıl katil yaratıldı ve bu hepsinin böyle duygusal yüküyle beraber belki de çocuğa da bir noktada üzüldüğü için o sandviçi böyle tiksinerek ittiğini görüyoruz. Maalesef toplumun, sosyal medyanın, okulların, yani eğitimin, aile yapısının beraberinde getirdiği o yanlışlarla böyle çocuk katiller aramızda olabiliyor, yetişebiliyor ve onlar diğer çocukları yok edebiliyor, kendilerini yok edebiliyor. O yüzden bence bu dizi bu anlamda, bu bağlamda çok etkileyici olmuş. Hani kişi bir durup bir geriye bakıp, bir kendine bakıp bir analiz etmesi açısından çok çok faydalı bir dizi olduğunu düşünüyorum. Ve insanları uzun bir süre düşünceye daldıran, ben ne yapıyorum, bu çocuğu nasıl yetiştiriyorum, nasıl davranmam gerekiyor gibi bir çocuğun bir çocuğun yok oluşuna ve bir çocuğun yok edişine şahit oluyoruz ve maalesef günümüzde bu çok yaşanıyor. Ve maalesef ki insanoğlu aslında çok fazla kötücül bir canlı değil. Kitle katliamı yapan ve bundan haz duyan tek memeli aslında insanoğlu. Ama maalesef bu doğuştan gelen bir özellik değil. Yani bunu en azından psikanalist Erich Fromm iddia ediyor ve ben buna üzerine çok okumalar yaptığım için bir insanın bir katil olabilmesi yahut kötü şeylerin yapabilmesi için doğuştan gelen bazı şeylerin o olmasının aksine yetiştirilme şekli, aile içi dinamikleri, toplumun, sosyal altyapının etkilerinin daha büyük olduğunu, kültürel bir kodların daha büyük olduğunu, yetiştirilme şeklinin yahut günümüzde çok popüler olan sosyal medyanın etkisinin, ya birçok şeyin bir araya geldiği zaman anca böyle insanların oluşabileceğini, böyle sadist kişiliklerin oluşabileceğine inanıyorum. Bu yüzden de her birimiz sorumluyuz. Bizden sonraki jenerasyonları en sağlıklı şekilde, en akıllı, en güzel şekilde yetiştirmek için biz birçok şeye çok dikkatlice bakmamız ve dikkatlice ilgilenmemiz gerekiyor. Katmak istediğiniz fikirleriniz varsa, benim kaçırdığım noktalar varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.